Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk.
İyi misiniz?
İyi, sizler nasılsınız?
Çok heyecanlı durmuyordunuz, gayet cool'dunuz yani.
Çalıştık.
Çalıştık ve kendimizden emin bir şekilde söyledik diyorsunuz. Çok güzel hakkını verdiniz, harikaydınız. Gurur duydum ikinize de, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Bence çok doğru bir eşleşme. Doğru bir şarkıyla iki güzel hanımefendiyi bu sahnede güzel enerjileriyle izlemiş olduk. Ben çok beğendim. Ebru?
Baksana ne güzel gülüyorlar. Kılıklar, kıyafetler falan ne cici olmuşsunuz. Çok güzel oturmamışlar mı üst üste? Yani sesler ne güzel oturmuş üst üste.
Çok.
Yine sevmediğimiz bir ana geldik. Ama şunu gerçekten çok seviyorum. İki genç müzisyenle karşılaştığımda burada çok canım yanmıyor, yalan olmasın. Çünkü hakikaten çok yolun başındasınız, şahane seslersiniz, çok küçük farklarla ve bu format gereği bir seçim yapacağım birazdan. Fakat yine az önceki iki arkadaşımda olduğu gibi ikinizle ilgili de planlar var kafamda. Haberiniz olsun. Devam ederseniz de etmezseniz de. Hızlandırıyorum süreci, hazır mısınız? Darılmıyoruz birbirimize, küsmüyoruz, tamam. O Ses Türkiye'de çok küçük bir farkla yoluma Soraya ile devam ediyorum.
Oğuzhan Koç'un tercihi Soraya oluyor. Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Serra için transfer hakkınızı kullanmak ister misiniz? Ve Murat Boz transfer butonuna basıyor. Ebru Gündeş de Beyaz da transfer butonuna basıyor.
Yok öyle.
Tebrikler.
Yok öyle. Yalnız yalnız öyle. Öyle saman altından su yürütmek.
Bu kuralı gerçekten çok seviyorum burada ya.
Yok öyle.
Ama şu an bana haksızlık gibi olmadı mı ya?
Yok öyle kendi başına işler falan.
Şok oldum. <laughs>
Ben daha şok oldum. Bir de birazcık uyuz oldum.
Serra, Murat butona bastı, sen hemen gülümsedin falan.
Ve Murat Boz transfer butonuna basıyor.
Lüzum yok hayatım öyle şeylere. Ne gerek var? Bana da gül mesela.
Ben hiç beklemiyordum böyle bir şey olacağını.
Sen ne kadar güzel şarkı söylediğinin farkında değilsin galiba.
Olur mu öyle şey? Bak yani çok ne eksik ne fazla birbirinizden çok büyük farkınız yoktu. Biz hani böyle kararlar verirken yani mecbur kalıyoruz, ufak nüanslara bakıyoruz. İşte daha önceki performansları falan değerlendirmek zorunda kalıyoruz. Yani performans olarak bir sorun yoktu. Sen onu bekle. Niye beklemiyorsun? Bekle. Beni de bekle, geliyorum birazdan.
Bakar mısın ya? Bir de havalı havalı.
Evet.
Ben bir şey söyleyeyim.
Vardır bir havam vardır. Havam batsın. Var.
Yakışır.
Evet, doğru söylüyorsun.
Var hava.
Bak Murat basınca acayip sevindi.
Çok sevindi.
Sen basınca daha çok sevindi.
Yok.
Ben basınca ağlamaya başladı.
Yok.
Dikkat ediyor musun? Bak çok enteresan mesela yani.
O ben hani hayır bir şey söyleyeceğim.
Onu gördüm çünkü. Bir damla ince şuradan bir süzüldü yani.
O da sevinç gözyaşı olsa gerek. Başka ne olabilir ki? Ben ilk
Ama evet, üç ışığı birden
İlk
basınca artık
görünce yükseldi.
bastığı için Murat bir anda şok oldu ve sevindi.
artık oradan döndüğü için.
Ya o beklemiyordu.
Evet, gerçekten beklemiyordum.
Evet.
Ya söyledin de enteresan bir şey beklemiyordu.
İşte.
Neden beklemiyordun onu? Niye beklemiyordun mesela?
Bilmem, ben böyle iyi şeylerin olmasını hiç beklemem herhalde. <laughs> Genel olarak.
Ha,
O yüzden çok şaşırdım ve çok mutluyum şu anda. Çok heyecanlıyım.
İyi bak o zaman bu an hayatında kırılma noktası olsun.
Bütün gün bu kadar heyecanlı değildim.
Evet.
Ters giden bir şeyler varsa da bundan sonra inşallah hepsi düzelsin.
Bak şimdi. İnşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Bak ne kadar önemli. Kimsenin dönmesini beklemiyorsun. Hayat böyle bak, üç kişi birden döndü. Gördün mü? Harika oldu.
Aynen öyle.
Aynen. Çok güzel sesin var. Çok zorlandılar.
Peki gelmeden kafanda biri var mıydı?
<laughs>
Bugün mü?
Buraya gelmeden değil mi bugün?
Buraya gel.
<laughs> Hoppa başa sardık. Seçilmezsem birileri dönerse kimi seçerim diye bir düşüncen oldu mu?
Gerçekten hiç düşünmedim bunu.
Düşünmezsin tabii.
Evet. <laughs> Evet.
Zaten beklemiyordun. Evet.
Ya o bayağı seçilmezsem ben Giresun'a dönerim diye düşünmüş yani hani.
Çıkıp bir İskender yerim falan diye düşünüyorum. <laughs>
<laughs> Bir İskender gömerim eve giderim diye. Harika.
Çok teşekkür ederim Ebru Hanım, Beyaz Bey, Murat Bey.
Biz teşekkür
Estağfurullah.
Rica ederiz.
ederiz. Güzel sesine sağlık.
Size de ayrıyetten bu arada takımınızda olduğum için çok mutlu oldum. Çok güzel vakit geçirdim.
Ben teşekkür ederim. Hem özür dilerim senden hem de inanılmaz da mutlu oldum. Buradaki bu duygu karmaşası çok ilginç yani. Çok sevindim senin adına.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben o zaman birinizi seçmek durumundayım sanırım.
Evet.
Önce sebebi, sonra kararı.
Tamam.
Bakma o gözlerinle. Bana baksan ben bile senin takımına geleceğim canım. Öyle can alıcı bakıyorsun ki.
Ne yapayım?
Bir de güzel gözlü.
Ebru'm senin de gözlerin çok güzel.
Gördün mü?
Hayır bir şey söyleyeceğim. Ya seçim anında ben nereye bakayım ya?
Beyaz ama görmüyoruz.
Ay.
Böyle bakıyor bak böyle.
Bak bir gün beni Murat'ın takımında görsen demek ki bakmış bir ara göz göze gelmiş.
Bakmış bir ara değil mi?
Bir ara göz göze gelmişim takımına girmişim o sırada böyle.
Öyle bir şey yok ya. Öyle bakıyor gözlerinin içine içine.
Hayır ne yapayım bakacağım. Bakacağım tabii.
Ya bak ya bak kardeşim bak al hadi ya Allah Allah. Tamam ya bir şey demiyoruz ya.
Tamam ya, bir şey demiyoruz.
Ne kolay vazgeçtiniz siz. Bence bana gel yani baksana.
Gerçekten hepiniz çok değerlisiniz.
<laughs>
Ben hepinizle birlikte büyüdüm yani. Ama Murat Bey özellikle siz gerekse sahnelerimde çaldığım şarkılarınız, gerekse yani 5 yaşımdan beridir dinlediğim şarkılarınızla sizi tamamen kişisel sebeplerden ötürü daha yakın hissettiğim için.
Ya şu ülkede gemilerde talim varın hiç mi hasiyeti yoktur ya?
Hiç mi ya? Bir kişi de çıksın desin ki hayranıyım ben bu türkü. Bana söyletmeye gelince herkes söyletiyor. Seçmeye gelince seçmiyorlar.
Gördün mü?
Beyaz geldi arkadan bak bir hayranıyız diye.
Hayranı izlendi.
Harika. 5000 kişi arasında bir kişi.
Buna da şükür.
Mükemmel. Teşekkürler Türkiye. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsa.
Gördün mü?
Yani.
Baktı, baktı, baktı. Ben dedim ama o bana öyle baksa ben de onun takımına gideceğim.
O da etkili olmuş olabilir biraz.
Bak evet
Etkilendin değil mi
Evet, tamam.
öyle.
şimdi? Karşıdan böyle bakıyor.
Evet, tabii ki de. Tabii ki de.
Bütün
Ebru Hanım'dan da aynı
Hadi Murat. Hadi
yakışıklılığıyla.
şekilde ama.
yavrum hadi.
Gel tatlım gel.
Aa bak gel tatlım falan.
Serra Murat Boz'un takımında devam ediyor.